Aidat ödüyor musunuz?
Ödüyoruz.
Ödüyorsunuz.
Evet. Yani şu an için tabii ki çok.
Ha, ödüyorum tabii canım, ödemez olur mu ya?
Gibi ya.
Efendim?
Kira verir gibi.
Aidat ücreti kirayla yarıştı. otuz bin lirayı aştı. Şikayetler çığ gibi büyüyor. Bakanlık harekete geçti.
Lüks apartmanlarda hemen hemen kiranın altı kadar oluyor. Kira mı versin, geçinsin mi bu hayat şartlarıyla?
Konut ve site aidatlarına yüzde elliye varan zamlar yapıldı. İstanbul'daki lüks projelerde aidatlar otuz bin lirayı da aştı.
Oğlumun üç bin yedi yüz lira ne ödüyor çocuk ya?
otuz, kırk, elli.
Var,
kırkta var mı?
Var var.
var, var, var.
Var arkadaşım kırk.
Nerede oturuyor?
Ee, o nerede? Ç- Küçükçekmece'de oturuyor.
Şikayetler ardarda geldi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı yüksek aidat ücretlerine karşı yeni düzenlemesinde sona yaklaştı. Buna göre yetki belgesi olmayan şirketler site yönetimi yapamayacak. Site harcamaları bağımsız denetim şirketleri tarafından sıkı bir şekilde kontrol edilecek.
İyi olur.
Hukukçular fahiş aidatlar için yasal itiraz yollarının bulunduğunu belirtiyor. Üstelik yüksek aidata dava yolu da açık.
Tasarruf ve kısıtlama yapılmalıdır. Kat malikleri mutlaka toplantılara bizzat ya da yetkili kıldığı kişi aracılığıyla katılmalı. Toplantılarda belirlenecek yüksek aidatlara karşı itirazlarını yazılı olarak bildirmeli ve toplantı tutanağına itiraz şerhi koymalıdır. Toplantı tarihinden itibaren bir ay katılınmadıysa her halükarda altı ay içerisinde Sulh Hukuk Mahkemesi nezdinde yüksek aidat kararının iptali için dava yoluna gidilebilir.
Peki aidatlar nasıl belirleniyor? Site ve apartman giderleri kat malikleri arasında belirli esaslara göre paylaştırılıyor. Temizlik, kalorifer, bahçıvan ve güvenlik giderleri aidata yansıyor.
Yıllık bütçe hazırlanırken zorunlu harcama kalemleri dışındaki giderlerden kaçınılmalı.
Gerçekten çok fahiş fiyatlar.
Çok.